The Mall. The mall features a similar dynamic to the exhibit hall with an open roof and a great deal of cooperation and creative thinking.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz her salı bir video paylaşıyordum. Bu haftaki videoyu paylaşmadım. Çünkü bu hafta paylaşacağım videoyla aldığım duyum birbirine bağlantılıydı. Yani New State tanıtımı yapılacaktı. Ben de ikisini birden bağlamak istedim, bekledim. Bugün tanıtımı yapıldı. Öncelikle salı günü paylaşacağım videodan bahsedeyim. Başlıkta da gördüğünüz gibi pubg neden ban atıyor? Şu an kullandığımız PUBG'de yeni çıkacak olan New State'de aynı firmaya ait. Aynı firmaya ait olan iki ürün neden ayrı ayrı gündeme geliyor? Ban atmasının en büyük sebebi de bu. PUBG herkese ban atmaya başladı. Ben bir haftadır oyuna girmeye korkuyorum. Bir sürü emek, bir sürü harcanan para var ama PUBG rastgele ban atabiliyor. Birçok kişiden görüyorum, duyuyorum ve hep aynı şeyleri söylüyorlar. Tabii bunların içinde doğru söylemeyenler de var ama birçoğu doğru söylüyor. PUBG rastgele ban atıyor. Ki şahit olduklarım da var. Hiçbir şey kullanmıyor. Hatta bildirimlere haksız yere ban yedim diye bir yazı gönderdiği zaman 3-5 saniye sonra tekrar oyununa geri dönebiliyor. Bu tamamıyla soğutma politikası. PUBG şu an bizi oyundan soğutuyor. Neden? Yeni bir ürün çıkarıyor. Onu pazarlaması lazım. Herkesi oraya geçirmek istiyor ki ben geçeceğim ki herkesin de geçeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten daha güzel. Çünkü son zamanlarda şu an kullandığımız PUBG berbatlaşmaya başladı. Tuhaf tuhaf böcekler, uçuşlar, silahlardaki tuhaflıklar, donmalar, kasmalar ki zaten dediğim gibi bilinçli yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum. Artık insanlar silahlara bile yetişemiyor. Yani bir sürü silah çıkardılar. Her 15-20 günde bir ayda bir yükseltilebilir bir silah çıkarıyor. Önceden herkes bir tane silah almak için uğraşırken şimdi 15-20 günde bir ayda bir silah çıkarmaya çalışıyoruz. Yeni bir sürüm çıkarıyor. Yeni bir gelir elde etmeyi planlıyor. Ne yapıyor? Şu an hepimizi banlamaya çalışıyor. Ki çoğu kişi de banlanacak. Zaten yeni sürüm çıktığı zaman kimsenin şu anki PUBG'de duracağını da sanmıyorum. Belki belli bir yaş ufak çocuklar daha basitleştirirler.
Devam ederler. Ama ben herkesin yeni sürüme geçeceğini düşünüyorum ki şimdi izleyeceğiz yeni sürümü. Ben beğendim. Çok beğendim. Çünkü yeni bir şey. Yeniden başlayacak. Umarım şu an kullandığımız sürümdeki açıkları bilinçli bir şekilde bırakmamışlardır tekrar. Umarım farkına varıp kapatmışlardır. Hilenin, diğer eklentilerin önüne geçebilmiştir. Zaten yakında bir de hileyle ilgili bir video hazırlayacağım. Bütün detaylarıyla anlatacağım. PUBG bunun neresinde tamamıyla anlatacağım. Açıkçası ifşa gibi bir şey olacak. Çünkü herkes emek harcıyor, zaman harcıyor, para harcıyor ama bu işi farklı yapanlar var. PUBG bilinçli bir şekilde hileye izin veriyor bence. Bu tamamıyla benim düşüncem. İlerleyen haftalarda düşüncemi de ispatlayabileceğim bir video paylaşacağım. Onun için abone olup takipte kalın. Anlatacak çok şey var ama burada kesiyorum. Şimdi PUBG New State yeni sürümünü birlikte izleyelim. Evet, bence canlılık gayet güzel. Görsellerdeki canlılık. Oo, arabanın gelişine bak. Araba konusunda da yeni çıkan yaklaşık 12-15 bin lira harcamamız gerekiyor.
To better prepare you for Krafton's newest Battle Royale experience.
Ve bu oyunda bedava vereceğini düşünüyorum ben.
In that near future angle, it's given us tons of opportunity to innovate.
Hem de daha güzellerinden.
You probably noticed some crazy new mechanics and features in the trailer.
Son vurgunu yapmaya çalışıyor PUBG.
You're going to love the new options and tools we've developed to aid your survival experience on Troy. A brand new, massive, futuristic 8x8 map built from the ground up, utilizing groundbreaking lighting and rendering technology developed in-house that raises the bar for graphics and performance across the mobile space. So without further ado, let's begin our field trip into Troy and gather some intel to give you the competitive edge on the locations you'll soon be fighting over.
İşin içine teknolojiyi de katmışlar.
Our first stop is the exhibit hall, the heart of Troy. From the top, it kind of looks like a bullseye, right?
Dışını stadyum gibi yapmışlar ama içi karman çorman.
You're probably noticing the wide open air center, and I'm sure your palms are getting sweaty thinking about the hot drops that'll take place there.
Evet, gayet güzel.
But looks can be deceiving. The different levels of verticality provide options for all playstyles. Got good aim? Land on the roof and be ready to prove it quickly. Prefer stealthy play? Drop below and use the bulletproof glass overhead to protect yourself as you plan your ascent. There are many other dynamic features to discover around the exhibit hall, but I don't want to spoil them all.
Sanki mobilden çok PC'ler için, emülatörler için yapılmış.
The mall. The mall features a similar dynamic to the exhibit hall with an open roof and wide spaces, but this location, it's all about positioning.
Evet, arabaları görüyorsunuz. Şu an herkes en az 12-13 bin lira verip o arabayı almaya çalışacak.
Each store has its share of advantages and disadvantages to account for as you size up the competition. The roof gets hot, but if you survive it, there are many ways to sneak around and flank your indoor enemies, crushing them from the perimeter. If you're on the lower levels, the honeycomb architecture and bulletproof glass will give you the angles you need to secure your chicken dinner. Another fun element to strategize around.
Arkadaşlar ben beta sürümünü bulmaya çalışacağım.
They're fully functional and directional, so be sure to choose the right direction or you'll risk losing precious speed and become an easy target.
Yükleyebilirsem hemen paylaşacağım.
Moving over to the laboratory, with 4 levels of intense enclosures and corridor warfare. With its unique structure, ensuring your team's survival in the laboratory will take a great deal of cooperation and creative thinking.
O camlar kırılıyor.
The central area is encased in bulletproof glass, so you're safe as long as you don't come out or they don't come in or the blue zone doesn't get you. For the last stop on today's tour, let's take a look at the trailer park. Now it's all bunkers and bullets here. You'll have to vault, sneak, and climb to conquer this spot. But if it's not looking good and you need a quick exit out of trouble.
Şimdi ne oldu? Benim mesela 8 tane yükseltilebilir silahım var. Hepsi yüksek.
But stay tuned for the next episode where we'll dive into more features.
Bir sürü kıyafetim var.
Thanks for joining, and we'll see you on the battlegrounds.
Buna geçeceğim. Buna geçmeyi düşünüyorum. Mecbur kalacağım, buna geçeceğiz. Hepsi çöp. Onun için ban yeseniz de üzülmeyin arkadaşlar. Ama güzel. Herkese buna geçmeye ben tavsiye ediyorum. Şu anki görüntüsüyle. Tabi oyun geldiğinde her bilgisayar, her telefon kaldıracak mı, o da ayrı bir muamma. Benim hoşuma gitti açıkçası. PUBG New State'teki gelişmeleri yakından takip edip haberdar olur olmaz paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın.